Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir M M O R P G N F T oyununu inceleyeceğiz ve tokenları da M E X G'de listeli. Öncelikle başta gösterelim. M E X G üzerinden tokenlarına ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T I N U S D T paritesinde buna ulaşabiliyorsunuz. Şimdi projenin hedefi oyuna bir meta universe oluşturmak ve burada yine, e, oyuncuları bir arada toplamak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir ekipman parçası oyuncuların kendileri tarafından oluşturuluyor ve daha sonra oyun içi markette takas edilebiliyor. Birazdan oynanış kısmına da zaten geçeceğiz sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi burada oyun mekaniğinde seviye atladıkça işte çeşitli parametre kazanımları ve sınıflar oluşturuyoruz. Ek olarak T I N karşılığında mücevher değişimi, yine oyun içi değerli eşyaların açık arttırması gibi şeyler de var. Yine arkadaşlar burada beceriler kısmı var, işte pasif, otomatik, aktif olarak bunları da alabiliyoruz. Ek olarak işte yine burada oyunun, e, sisteminden bize bahsediyorlar. İşte avlanma, zindan, e, dungeon mekanizması, ek olarak işte klanlar, dünya borsları vesaire. Bunların da detaylarını bizlere vermişler arkadaşlar. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi burada arsa kısmı var. Yani land kısmı. Oyuna başlamadan önce burada seçeceğimiz kısımlar vesaire işte hikayeli bir şekilde bizlere anlatmışlar. Yine arkadaşlar burada geleceğe dair söylentiler, işte ana kampta T I N karşılığında, yani token karşılığında mücevher değişimi, ek olarak oyundan token çekme olanağı, bunlar ileriki aşamalarda gelecekmiş. Token'ın zaten burada baktığımızda token'a oyunun yardımcı jetonu olarak görünüyor. Fakat oyun içi satın alımlar için yine premium para birimi olarak da, e, kullanabiliyoruz bunu. Oyuncuların T I N karşılığında oyun içi mücevher kazanıp satmasına da olanak sağlıyormuş. Zaten T I N token'ı M E X G üzerinden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M X G üzerinde listeli. Şöyle bir grafiğine de baktığımızda yani şu anda, e, ortalama bir şekilde devam ediyor. Ek olarak arkadaşlar yine burada oyun içi pazarda oyun içi değerli eşyalar alıp satarak bunları kasabiliyoruz. Yine premium abonelik satın alımlarında bunu kullanabiliyoruz. Yine arkadaşlar işte çiftlik çarpanı, mücevherler, e, kaliteli öğeler, P V E güçlendiriciler vesaire bunları kullandığımız alanlar. Yine I N kahramanları seviyeleri ve dağılımları, dağılımları, e, korunarak oyuncu hesapları arasında N F T olarak da aktarılabiliyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada işte notları değiştirebiliyoruz, becerileri keşfedebiliyoruz. Yani karakterlerimizi güçlendirebiliyoruz kısacası. Yine burada savaş mekaniği var. Gördüğünüz gibi bu oyunu birazdan sizlerle birlikte oynayacağız. Burada işte iyileştirme anlamına geliyormuş yeşil taşlar. Yine ortak otomatik saldırı deniyor bu üçgene. Mana birikimi var, otomatik beceri var. Yine saldırılar bulunuyor. Ek olarak yol haritalarına baktığımızda zaten birçok şeyi tamamlamışlar. Ve devam etmekte olan kısımları ise arkadaşlar işte Web üç, kişisel gelişimler, oyun hesabı yönetimi gibi, yine N F T kahraman gibi şeyler bulunuyor. Yine promosyon koduna göre bonuslar içeren tavsiye programları var arkadaşlar. Apple, Google Play Premium mağazasından da satın alan, satın alınanlar burada bizlere veriliyor. Ve yine burada projenin yaratıcılarını görüyorsunuz. Gerçekten deneyimli bir ekibe de sahipler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bizlere bunu da veriyorlar. Ortaklar kısmına baktığımızda M X G, Topaz, Aptos Labs gibi ortaklarını görebiliyorsunuz. Zaten M X G borsasında da listeli bir tokenları bulunuyor arkadaşlar. Ve yine burada diğer projelerle de ortaklıklarını görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi N F T kısmına geldiğimizde N F T alım kısmı var burada gördüğünüz gibi. N F T alın dediğinizde arkadaşlar sizi Topaz kısmına yönlendiriyor ve burada gördüğünüz gibi N F T'leri listeli bir nokta kırk sekiz Aptos'tan listeli olduğunu görebiliyorsunuz N F T'leri. Yani bu N F T'leri de alabilirsiniz. Yine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi altı adet N F T dereceleri var. Bu dereceleri de bizlere burada aktarmışlar. Oyunu oynamaya başladığımızda ise ücretsiz bir şekilde Herald veriliyor bizlere ve yalnızca yüzde on bonus istatistiğine sahipmiş bu. Yani ücretsiz bir şekilde de oyunu oynayabiliyoruz. Fakat N F T aldığımızda tabii ki gelirimizi de arttırabiliyoruz arkadaşlar. Burada N F T'lerin bonusları da bizlere detaylı bir şekilde veriliyor. Yine stat level'ları ve, e, bu ödül tipleri vesaire bizlere verilmiş. Gördüğünüz gibi Topaz üzerinden bu N F T'yi alabiliyorsunuz. Yine oyunu dilerseniz indirebilirsiniz ve oyuna kaydolabilirsiniz. Ek olarak indirmek istemiyorsanız, e, direkt olarak web sitesi üzerinden de oynama imkanınız bulunuyor. Şimdi Tine Token'a baktığımızda ise arkadaşlar burada tokenomiği bizlere verilmiş. Gördüğünüz gibi işte I C O'larda, idola, I C O'larda tohum satışları vesaire gerçekleşmiş. Yine burada dağılım detaylarını da görüntüleyebiliyorsunuz. Toplam dolaşımdaki tedariklerini de yine burada detaylı bir şekilde bizlere vermişler arkadaşlar. Toplam tutarın yine yüzde ellisini hazine stakingi olarak yapacaklarını belirtiyorlar. Burada staking kısmını da bize detaylı bir şekilde vermişler. Yine arkadaşlar white paper'larına baktığımızda ise işte burada neden DeFi, yine peki işte N F T'nin anlamı vesaire, neden Aptos'u seçiyoruz, bunları detaylı bir şekilde burada bizlere anlatmışlar. Dileyenler white paper kısmını da detaylı bir şekilde inceleyebilir arkadaşlar. Yine burada işte tokenomic, e, yol haritaları kısmı vesaire bizlere detaylı bir şekilde veriliyor. Yani aslında, e, en ince detayına kadar bilgileri bizlere siteleri üzerinden de sunuyorlar arkadaşlar. Şimdi dilerseniz oynanış kısmına geçelim ve oyunu daha yakından inceleyelim. Şimdi oynanış kısmına geçmeden önce burada gördüğünüz gibi play kısmına gitmeniz gerekiyor. Yine web browser kısmından direkt olarak oyuna giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi dileyenler diğer kısımlardan da giriş yapabilir. Gördüğünüz gibi burada bize ekran karşılıyor. Sonrasında tabii ki bize görevler yaptıracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine, e, rakibi arıyor şu anda. Şu anda Candy Crush tarzı bir oyun geldi mesela. Burada bu taşları muhtemelen şöyle değiştirerek puan kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve sıra sıra oynayacağız. Gördüğünüz gibi yan yana getirmeniz gerekiyor. Aslında Candy Crush tarzı bir oyun yapmışlar şu anda bu battle kısmında.
Şu anda öğretici kısımda da zaten bunu oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi komboları burada yapalım. Ve bunları yaptıkça tabii ki karşı tarafın canı da gidiyor arkadaşlar. Şurada bunu da yaptık mesela. Ve sağlam bir hasar vurduk şu anda. Tabii ki yeşilleri yan yana getirdiğinizde canınız artıyordu. Bunları evet burada mesela bir skill kullandık ve karşı tarafı komple yerle bir ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oynanışı gerçekten keyifli bu arada. Yani bu skill'leri bilmeniz gerekiyor. Bu mesela bunu yan yana getirdiğinizde size bir can veriyor. Bunu yan yana getirdiğinizde ise üçlü bir set yaptığınızda size karşı tarafa hasar vurmanızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi diğer kısımlara bir bakalım. Burada yine simülasyon kısmını bizlere mesela belirtiyorlar. Karakterimizi oluşturacağımız kısım arkadaşlar burası. Upgrade yapmak için gördüğünüz gibi burada taşlar istiyor bizden ve bu taşları direkt olarak buradan vererek upgrade'imizi gerçekleştirebiliyoruz. Mesela tekrardan bir upgrade yapalım. Evet, gördüğünüz gibi staminamız vesaire de buradan arttı. Yine buradan giriş yapmamızı bize söylüyor. Eğitici bir aşamadan sonra direkt kaydımızı yapalım. Buradan e, kullanıcı adınızı ve password'ınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan kaydımızı da oluşturduk. Şu anda oyuna giriş yaptık. Gördüğünüz gibi işte burada transformation e, kampımız bulunuyor. Defense kısmı bulunuyor. Buraların hepsini detaylı bir şekilde zaten oynayacağız. Şimdi e, kamp kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada işte stoklar var. Gördüğünüz gibi buradan e, donate yapabiliyoruz. Bu stokları geliştirebiliyoruz. Yine shop kısmına baktığımızda token'la buradan V I P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve V I P'leri aldığınızda tabii ki kazanacağınız gelir sayısı da artacak. Yine burada işte combat booster'lar var. E, gem booster'lar var. Bunları da aldığınızda hesabınızı boostlayabiliyorsunuz. Rating kısmına geldiğimizde burada bir e, sıralama bulunuyor arkadaşlar. Bu sıralamaya da girdiğinizde tabii ki ödüller kazanacaksınız. Benim şu anda hesabımda hiçbir şey yok bu arada. E, shop kısmında dediğimiz gibi bu V I P'leri alabiliyorsunuz. Snowflakes kısmında yine burada artifact kısmı var. Ve haberler kısmında da yeni haberleri görüntüleyebilirsiniz. Şimdi cave kısmı var. Burada yine e, battle'lara yani savaşlara gideceğimiz kısım burası. Ek olarak işte defense kısmı var ve vanguard kısmı var. Buralara şu anda henüz erişimimiz yok. Forest kısmında yine battle'lara gidebileceğiz arkadaşlar. Mesela şu anda bir battle arayalım sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi rakibi direkt olarak bulduk. Benim karakterim şu anda bu. Yani düşük bir çardayız. Fakat bakalım nasıl bir gidişat göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bunu oynayacaksınız. Kendimize şu anda can bastık mesela gördüğünüz gibi. Yine buradan mavi taşı kullandığımızda mana basıyoruz ve kalkanı kırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşı tarafı yendik. Yaklaşık iki üç dakika sürdü ve buradan ödülümüzü aldık. Mesela sarı taştan verdi bizlere.
E, bu şekilde bu e, battle kısımlarını da geçerek ödülleri kazanabiliyorsunuz. Buradan taşlar kazanıyorsunuz. Bu taşların yanı sıra burada gördüğünüz gibi bir altın da veriyor. Ek olarak tabii ki Tine Token da burada mesela. Tine Token'ı alıp oyuna aktarabiliyorsunuz. Yine burada X P kasıyorsunuz ve karakterinizi de geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine kamp kısmına mesela bir bakalım. Burada yine stok kısımlarında donate yapılan miktarları görüyorsunuz. Yine taşları da tabii ki donate edebiliyorsunuz arkadaşlar. Transformation kısmında yine mesela burada donate yapabilirsiniz. Tabii ki gerekli taşınız varsa. Defense kısmında yine battle kısmında defense gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani oyunun oynanışı aslında bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Tabii ki ilerleyen dönemlerde bu kısımlarda gelişecektir ve daha detaylı bilgileri de sizlere bu konuda sunacağımızı belirtelim. Genel manada aktaracağım detaylar bu şekilde arkadaşlar. Tine tokenları şu anda M X G borsasında listeli ve gerçekten bu token'ın borsada listeli olması. Çünkü borsada listeli olması demek projenin gerçekten bütçesi olduğu anlamına geliyor. Ve tabii ki bütçesi olan bir proje ilerleyen dönemlerde ileri doğru gidecektir. Gördüğünüz gibi burada zaten mobil sürümde de oyunu oynayabiliyorsunuz. Dilerseniz web browser üzerinden de oynayabilirsiniz. İlerleyen aşamalarda oyun geliştikçe videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.